Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Seçimlere 15 gün kala İzmir'de tarihi bir miting düzenleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, kürsüye kendisiyle simgeleşen ve kazandıran ceket olarak adlandırılan ekose ceketiyle çıktı. Seçimlere sayılı günler kalmışken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın il ve ilçe ziyaretleri sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'daki Teknofest buluşmasının ardından bir sonraki durağı İzmir oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan İzmir mitinginde coşkulu kalabalığa hitap etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan mitinge kendisiyle özdeşleşen, kazandıran ceket ile çıkması dikkat çekti. Erdoğan konuşmasında ayrıca İzmir'in dağlarında açan çiçeklerin babalarının malı sananlara verilecek en güzel cevap sandıkta kendi iradenize sahip çıkmanız demektir. Tercihini özgürce kullanmak demektir. 14 Mayıs her türlü farklılığın ötesinde ülkesinin ve milletinin geleceğini düşünenlerin Türkiye yüzyılı etrafında toplandığı bir seçim olacaktır dedi.